Kırmızı ordusu hazır mısınız? Alisson Becker Galatasaray'a bir adım uzakta. Rams Park'ta efsane bir devrim başlıyor. Videoyu izleyenlerin yüzde doksan dokuzu abone olmadan gidiyor. Ortada ciddi bir emek var ve günlerce uğraşıyoruz. Abone olmayı unutmayın. Alisson Becker'ın Galatasaray'a transferi camiayı çıldırttı. Galatasaray Liverpool'un otuz iki yaşındaki Brezilyalı kalecisiyle görüşmelere başladı. Alisson'un sözleşmesi iki bin yirmi yediye kadar sürüyor. Bonservis bedeli yüksek ama Okan Buruk'un isteğiyle yönetim hamle yaptı. Okan Buruk'un dört iki üç bir sisteminde Alisson kaleyi kilitler. Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme turunda fark yaratır. Okan Buruk'un dört iki üç bir sisteminde Alisson kaleyi kilitler. Taraftarlar Alisson'la zirve gelir diyor. Sarı Kırmızı Ateş Alisson'ı Rams Park'a çekiyor. Twitter'da taraftarlar Alisson'la Şampiyonlar Ligi'nde destan yazarız diye coşuyor. Taffarel faktörü de işliyor. Liverpool'da yedek kalmak istemiyor. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi hedefi onu çekebilir. Okan Buruk'un planları taraftarları çıldırttı. Sarı Kırmızı ordusu Alisson Galatasaray'a çok yakın. Rams Park'ta bu transferle efsanevi bir devrim başlayacak. Taraftar ateşi Alisson'u yuvaya çağırıyor. Abone olun, yorumlarda Alisson için hayallerinizi yazın. Rams Park'ı doldurun. Yeni yıldızınıza hoş geldin deyin.